Kısa bir intro geçiyor ve burada da ülke kuruyorlar resmen. Evet arkadaşlar, burada da evet son yani sezon finaline geçiyoruz ve tam tamına burada bir güven konusu, savaş konusu açılıyor ve sihirli gibi olan devlet sırrını görüyoruz. Resmen arkadaşlar dünyanın en büyük ve en sıkıntılı sopasını gördükten sonra o da burada iskeletin kollarından tutup bırakıyorlar ve babanın yeri gibi bıraktıktan sonra adama bu işi sen hallet diyorlar. Sonra gidin diyorlar. Adam gidiyor. Diyor ki sen ne diyor. O da kabul etmiyor. Sizi koruyacağım diyor. Diğeri de sus lan yalaka diyor. Ve arkadaşlar iskeletimizi devlete davet ediyor. İskelet diyor ki lan ben çubuk adam değilim. Olsun kardeşim olsun diyorlar. Sonra da getiriyorlar buraya. Sonra bir top ile beraber adamı geri eski haline döndürüyorlar. Eski insan bedeni. Evet, sonrasını söylememe gerek var mı? Evet. Gerek var. Belki özet daha çok izlenecek. Ve sevgilisini getiriyorlar buraya. Ve arkadaşlar adamımız onları orada bırakıp gidiyor. Bunlar böyle bir şeyler yaparken şüpheli, evet. Buradan da bir tane robotumuzun içinden geçtiklerini görüyoruz. Cidden içinden geçmişler arkadaşlar. Sonra da bir robot onu alıp götürüyor. Sonra robotların başı bunu kurtarıyor. Ancak mermi yiyor. Sonra bu da mermi yiyor adamı kurtarayım derken. Sonra bu çocuk hemen robotları araştırıyor ve hemen o çocuğu kurtarıyor. Meğersem o atmış adam. Adam da ona teşekkür ediyor ama çocuk şaşırıyor. Lan bunlar insan mı? Ancak çoğu da insan mı onu da bilmiyor. Sonra bunları tam kaçırıp götürecekken çocuğun ölümünü görüyor. Sonra bizim adam aşağı atlıyor. Yani o çocuğu öldürmüş. Sonra bu 3. Dünya Savaşı zombi robot falan derken robotun içinden geçiyorlar ve sırf borç için dünyanın en büyük savaşını yapıyorlar. Kız gelip bunları satıyor. İhanet ediyor. Polise bildiriyor. Polis bunu götürürken tam tamına bir polis cesedinin buradan uçtuğunu görüyorsunuz. Sonra da adamımızı kurtarıyorlar işte. Yani fakiri kurtarıyor. Fakir de yanlış anlıyor durumu. Teslim oluyor. Ancak onu bir yere götürüyor. Evet. Ve evet, sıkıntılı bir kavga daha. Evet, bunlar oluyor burada. Ve arkadaşlar zombi oluyor adamımız. Onun da içinden geçiyorlar. Şarjörünün olmadığı adamımız tamı tamına bir iki sövdükten sonra adama diyor ki git tanıdığın bir arkadaşından mermi al gel, mermim bitti diyor. Fakir de tabi durur mu? Sırf belki bana da silah verir yalakasıyla adamını getiriyor. Ve tamı tamına mermi hemen atıyor. Ve tamı tamına silah adamımızı yere bırakıyor. Elleri dolu çünkü. Neyse. Bu robot da boş konuşuyor. Sonra da direkt hemen silahı alıyor adamımız. Sonra da şarjöre de doluyor. Bu yeşil robot diyor ki ben senden olacağım. Adam diyor ki tamam sıkıntı yok.
Sonra kız geliyor ve kız kaçmaya çalışırken zombiler tarafından çalıyor. Açılınca ufak bir yalak sahnesinden sonra kızın da içinden geçiyorlar. Evet, geçiyorlar. Ve buradan ne olacak biliyor musunuz? Bu olacak. Ve oluyor ve kız zombi oluyor. Tam adam ısırırken adam ısırılmıyor. Ve evet, adama ısırılmadığını söylüyor. Çünkü adam tam sık bana diye kendini feda etmeye çalışıyordu. Ancak her şeyi anlatıyorlar sonra adama. Adamımız boş konuşmadan sonra 2 saatlik konuşmaya bir daha bir 2 saatlik konuşma daha yapıyor. Sonra da tamı tamına bir robota dalıyorlar. Meğersem bu robot böyle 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 böyleymiş. Ve robotun kolu yok, kafası kopmuş ama hala konuşabiliyor. Meğersem bunlar gelişmiş robot. Ancak hangi ırktan belli değil. İkinci sezonda belli değil. İlk sezonda belli değil. Bunlar da 5. Irak Başkanı Saddam Hüseyin, yani 2. Saddam Hüseyin olmaya çalışıyorlar. Ama yeni Irak Başkanı, 5. değil. Neyse, bunları idam ettikten sonra tamı tamına borç işi çıkıyor ve meğersem robotlara, yani robotların başı bunları kandırıyormuş. Normalde para falan verdikleri yok. Evet, bu çocuğun içinden geçtikten sonra bu adamımız geliyor. Ancak bu adamımızın içinden geçemiyorlar. Adamımız kaçıyor. Sonra bunu getiriyorlar. Neyse. Sonra böyle bir aksiyon sahnesi oluyor. Adamımızı bayağı içinden geçiyorlar. Sonra küçük golemin gelmesiyle beraber bu golemi yeniyorlar arkadaşlar. Burada da boş boş konuştuğum bir video var. Evet, ilk sezonun 3 bölümlük. Ama bunda da aynı şekilde, evet. Çok boş konuşuyor. Sizce ikinci de ne olacak? Tahminlerinizi yorumlara yazın.